Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de Çanta Yayınları'nın 8. sınıf Matematik Etkinlikli Kazanım Soru Bankası'ndan derslerimize, videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde yeni bir konuya geçiyoruz. Yani olasılığa geçiyoruz arkadaşlar. Olasılıkta şu ana kadar gördüğünüzde arkadaşlar siz ilk gördüğünüz konulardan bir tanesi oluyor. Biraz tuhaf gelebilir sizin için. Hani değişik konular olduğu için mesela kareköklü ifadelerde olduğu gibi tuhaf gelebilir ama günlük hayatta da olasılıkla birçok defa karşılaştığımız, hatta olasılığını kelime olarak kullandığımız bir konu aslında. Günlük hayatta çoğunlukla kullanacağımız bir konu. Gerçekten güzel ve zevkli bir konu arkadaşlar. Şimdi dersimize başlamadan önce sizlerden ricamız YouTube kanalımıza abone olmadıysanız eğer abone olmanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayınız ve etrafınızda, tanıdıklarınızda, okulunuzdaki arkadaşlarınızla da kanalımızı tavsiye etmenizi ve onlara abone olmaları için onlara tavsiye etmenizi rica ederiz arkadaşlar. Bu kanalımız gerçekten 4. sınıftan 12. sınıfa kadar bütün öğrencilerin kullanabileceği bir kanal haline gelecek. Piyasadaki en önde gelen kaynakların, en faydalı olduğunu düşündüğümüz kaynakların sorularını bu kanalımızda çözeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. O halde şimdi ne yapıyoruz? Çok fazla vakit kaybetmeden arkadaşlar olasılık konusuna ilk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bir madeni para havaya atıldığında kaç farklı olası durum vardır arkadaşlar? Bir madeni paraya havaya atıldı. Nedir? Yazı gelir ya da tura gelir değil mi? Yazı gelir ya da tura gelir. Yani kaç farklı olası durum vardır? İki farklı olası durum vardır. Bunlardan başka herhangi bir durum yoktur arkadaşlar. Mesela bir zar havaya atıldığında kaç farklı olası durum vardır? Zarda hangi sayılar var arkadaşlar? 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var değil mi? Yani 6 farklı arkadaşlar olası durum vardır deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ne diyor şimdi bize? 4 kırmızı, 5 mavi, özür dilerim, 4 kırmızı, 5 beyaz, 7 mavi bilye bulunan bir torbadan rastgele bir bilye alınmasında kaç farklı olası durum vardır arkadaşlar? 4 artı 5, 9, 9 artı 7, 16 tane farklı olası durum vardır arkadaşlar. Peki burada 8 tane kız var. 9 tane erkek öğrencinin bulunduğu bir sınıftan rastgele bir öğrenci seçildiğinde kaç farklı olası durum vardır arkadaşlar? Tabii ki 17 farklı olası durum vardır deriz arkadaşlar.
Evet, aynı büyüklükte kartlara yazılmış harfler yukarıda verilmiştir diyor. Bu kartlar bir torbaya atılarak bir kart çekiliyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Arkadaşlar en fazla olasılığa sahip olan nedir? En çok adette olandır değil mi? Mesela bir tane M, mesela M'yi yazalım arkadaşlar. Şuraya M'den kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane M var değil mi? C'den kaç tane var? 1, 2, 3 tane C var arkadaşlar. N'den 1, 2, 3, 3 tane de N var. Peki başka hangi harf kaldı? S kaldı. Bir tane S var. Hatta burada da var bir tane daha. İki tane S var. 2 tane S var. Bir tane de arkadaşlar ne var? T var. Şimdi en fazla olasılığa sahip olan nedir? En çok adette olandır yani arkadaşlar. Dolayısıyla sayı olarak en fazla olan hangisi? Mavi. Yani mavi en fazla 6 tane olduğu için arkadaşlar en fazla olasılığa sahip olan mavidir. En az olasılığa sahip olan nedir? Sayı olarak en az adette olandır. Yani arkadaşlar T, tabii şurayı mavi yazmışım az önce. M harfi yani en fazla sahip olan. En az olasılığa sahip olan arkadaşlar T'dir. Eşit olasılığa sahip olan sayı olarak hangisi eşit arkadaşlar? C ile N değil mi? Yani C ile N sayı olarak eşit olduğu için torbada bunların çekilme olasılığı torbadan eşittir. C harfi gelme olasılığı T harfi gelme olasılığından fazla mıdır, az mıdır? C harfi kaç tane arkadaşlar? C harfi baktığımızda bakıyorum 3 tane. T harfi kaç tanedir arkadaşlar? 1 tane. O zaman C'nin gelme olasılığı T'nin gelme olasılığından fazladır arkadaşlar. Fazladır. Ya da büyüktür diyebiliriz biz buna. Ne dersek diyelim işte. S harfi gelme olasılığı S kaç tane arkadaşlar? 2 tane. S 2 tane. N harfi gelme olasılığından diyor. N'de 3 tane. S harfi gelme olasılığı N harfi gelme olasılığından azdır. Ya da küçüktür diyebiliriz arkadaşlar. Biz buna bu şekilde oluyor arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bir sınıfta 18 erkek 15 kız öğrenci vardır. 18 erkek 15 tane de kız öğrenci vardır. Tamam. Bu sınıftan en az kaç erkek öğrenci ayrılırsa sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı erkek olma olasılığından daha fazla olur. Kız olma olasılığının erkek olma olasılığından daha fazla olabilmesi için kızların sayısının erkeklerin sayısından daha fazla olması gerekir. Dolayısıyla 15'ten büyük olması için buranın kaça inmesi lazım arkadaşlar? 14, 14 erkeğe inmesi lazım değil mi? Kaç tane erkek gitmesi gerekir o zaman arkadaşlar? 4 tane erkek gitmesi gerekir. Hemen şuna bakalım. Bir torbada 8 mavi 14 siyah renkte top vardır. Bu torbaya en az kaç top daha ilave edilirse, bakın 8 mavi 14 siyah top vardır. En az kaç top daha ilave edilirse bu torbadan çekilen bir topun mavi olma olasılığı siyah olma olasılığından daha fazla olur.
Mavinin olma olasılığı siyahın olma olasılığından daha fazla olabilmesi için mavinin siyahtan daha fazla olması lazım. Yani mavinin en az 15 tane mavi olması lazım. Çünkü 14 tane siyah var ya. 15 tane mavi olması için ben kaç tane mavi ekledim arkadaşlar buraya? 7 tane mavi eklemiş oldum değerli arkadaşlar. Evet, bir torbada 7 kırmızı, 6 mavi, 4 sarı, 5 beyaz bilye vardır diyor. Buna göre aşağıdaki boşlukları eşittir. Daha fazla, daha az kavramlarından uygun olanı ile doldurunuz diyor. Arkadaşlar mavi olma olasılığı beyaz olma olasılığına nedir? 6 tane mavi, 6 tane beyaz varsa arkadaşlar eşittir arkadaşlar. Sayı olarak eşit olduğu için. Peki sarı olma olasılığı beyaz olma olasılığından sarı 4 tane, beyaz 6 tane. Sarı beyazdan az olduğu için olasılığı da nedir arkadaşlar? Daha azdır arkadaşlar. Daha azdır. Peki kırmızı olma olasılığı mavi olma olasılığından kırmızı 7 tane, mavi kaç tane? 6 tane. Kırmızı maviden daha fazla olduğu için olasılığı arkadaşlar nedir? Daha fazladır deriz değerli arkadaşlar. Bir torbada 8 kırmızı, 6 beyaz bilye vardır diyor. Bu torbaya en az kaç bilye daha ilave edilirse kırmızı bilye çekilme olasılığı beyaz bilye çekilme olasılığına eşit olur. Şu anki durumda arkadaşlar 8 tane kırmızı, 6 tane beyaz var. Olasılıklarının eşit olabilmesi için sayılarının da eşit olması lazım. Yani 8 kırmızı, 8 beyaz olması lazım. En az kaç tane top ilave etmem lazım arkadaşlar? 2 tane top ilave etmem gerekiyor deriz arkadaşlar. Bir sonraki soruda bir otobüste 15 erkek 11 kadın yolcu vardır. Bu otobüsten en az kaç yolcu inerse otobüsten rastgele seçilen bir kişinin erkek olma olasılığı kadın olma olasılığına eşit olur. Şu anki durumda 15 erkek 11 tane kadın var. Olasılıklarının eşit olabilmesi için arkadaşlar bu otobüsten 11 tane erkek 11 tane kadın olması gerekir. Dolayısıyla erkekten kaç tane inmesi gerekiyor arkadaşlar? 4 tane erkeğin en az inmesi gerekiyor. Arkadaşlar bir olayın olma olasılığı diyor ki 2 bölü 7'dir diyor. Bu olayın olmama olasılığını bulunuz diyor. Arkadaşlar bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı nedir? 1'dir arkadaşlar. Unutmayın. Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı 1'dir. Dolayısıyla ben olma olasılığı vermişse olmama olasılığını bulmak için ne yapacağım arkadaşlar? 1'den çıkaracağım. Neyi? 2 bölü 7'yi. 7 kere 1 7. 7 eksi 2 nedir arkadaşlar? 5'tir. 5 bölü 7'dir. Yani olmama olasılığı arkadaşlar 5 bölü 7'dir deriz. Evet, bu soruda ne diyor arkadaşlar? 30 sayısının çarpanları eş büyüklükte birer karta yazılarak bir torbaya atılıyor. Seçilen bir kartın üzerindeki sayının çift olma olasılığını bulunuz. Arkadaşlar önce çarpanını bulacağım değil mi? Çarpanlarını. Çarpanlar deyince sadece asal çarpanları anlamayın arkadaşlar. Bütün çarpanlar. Peki çarpanları baktığımızda 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10, 4 olmuyor. 5 çarpı 6. 6 çarpı 5 tekrar etti. O zaman şuradan bir çizgi çiziyorum. Demek ki 30 sayısının çarpanları bunlardır değil mi arkadaşlar? Çarpanları bunlardır. Şimdi diyor bunlar bir tane torbaya atılmış diyor. İçinden çekilen bir topun çift sayı olma olasılığı kaçtır diyor. Arkadaşlar olasılık dediğimizde tüm olaylar nerededir? Paydadadır. Yukarıdaki de arkadaşlar istenilen olaydır. Değil mi? İstenilen ne arkadaşlar? Çift gelmesi. Kaç tane çift var? 1, 2, 3, 4 tane çift var. Yukarıda 4 oldu. Bütün olası durumlar kaç tane arkadaşlar? 8 tane. 8 de burada arkadaşlar. Dolayısıyla bunun olasılığı nedir? Bunda bu sadeleşirse 1 bölü 2'dir. Yüzdesel olarak nedir arkadaşlar? %50'dir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sorumuzda ne diyor bize? Sinop kelimesinin harfleri aynı özellikte kağıtları birer kez yazılıp bir torbaya atılıyormuş. Yani torbada S harfi var, İ harfi var, N harfi var, O harfi var, bir de P harfi var değil mi? Bu torbadan rastgele çekilen bir harfin N olma olasılığı, N olması eş olasılık mıdır? N olması eş olasılık mıdır? Arkadaşlar eş olasılık ne demek? Diğer içindeki olunan diğer türlerdekiyle hepsiyle aynı olasılığı demek. Bunların hepsinin olasılığı arkadaşlar hepsi birbirinden farklı mı? Farklı. Hepsinin olasılığı 1 bölü 5 mi? Evet. Dolayısıyla arkadaşlar N olma olasılığı arkadaşlar eş olasılıktır deriz değerli arkadaşlar bunun için. Mesela Adana kelimesinin harfler aynı özellikli kağıtları birer kez yazılıp bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele seçilen bir harfin A olması eş olasılık mıdır? Değildir. Çünkü neden? İçerisinde arkadaşlar A harfinden kaç tane var? 3 tane var. D harfinden bir tane var. N harfinden bir tane var. Yani buradan içinden çekilen bir topun ya da kağıdın neyse çekilme olasılığı nedir? 3 tane A var. Bütün diğer ihtimaller nedir arkadaşlar? 5 tane. 3 bölü 5'tir. Ama D'nin olasılığı arkadaşlar 1 bölü 5'tir. N'nin olasılığı 1 bölü 5'tir gibi. Yani bunların eş olasılık olma ihtimali yok. Ama bana deseydi ki D ile N'nin olasılığı eş olasılık mıdır deseydi arkadaşlar evet derdim. Ama A'nın olma olasılığı eş değildir arkadaşlar. Hatta A'nın olma olasılığı daha büyüktür deriz diğerki durumlara göre. Peki burada ne diyor şimdi bize arkadaşlar? Bu soruda ne diyor bize şimdi? Bir torbada 3 kırmızı, 5 beyaz, 4 yeşil renkte bilye vardır. Bu torbadan alınan bir bilyenin kırmızı renkte olmama olasılığı. Kırmızı renkte olmaması nedir arkadaşlar? Bakın istenen durum, olasılık neydi? İstenen bölü tüm ihtimaller değil mi? İstenen kırmızı renkte olmaması. Diyor ki kırmızı olmasın diyor. Diğerleri olabilir diyor. Yani 5 ve 4 9 tane top olabilir benim için diyor. Tüm olasılık kaç tane arkadaşlar? 9, 12 tane. Yani kırmızı renk olmama olasılığı 9 bölü 12'dir. Bu da eşittir arkadaşlar. Gerekli sadeleştirmeler yapıldıktan sonra 3 tane 3, 4 tane 3 de burada. Yani olasılığı olmama olasılığı arkadaşlar bunun nedir? 3 bölü 4'tür deriz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde bu noktada sonlandıralım. Bu dersimiz biraz kısa sürdü. Bir sonraki dersimizde bir sonraki iki sayfamızda olacak arkadaşlar. Şimdilik bu videomuzu bu noktada bitirelim. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Çevrenizdeki herkese de bu videoları, bu kanalı tavsiye edin ki arkadaşlar bu kanaldan herkes faydalansın. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.